sekiz yıldır çatışmaların yaşandığı Rusya-Ukrayna sınırındaki Donbas bölgesinde iki bin on beşte imzalanan Minsk iki anlaşmasından bu yana en gergin günler, en gergin bekleyişin yaşandığı günler devam ediyor. Çünkü on Şubat'ta başlayan o tatbikatların bugün dördüncü günü. Rusya ve Belarus Ukrayna'nın kuzeyinde tatbikatını otuz bin askerle devam ederken Ukrayna'nın güneyinde, yani Karadeniz'de, Kırım açıklarında da tatbikatlar sürüyor ki o tatbikatın Azak Denizi'nde de yapılması söz konusuydu. Fakat sabah kameraman arkadaşım, meslektaşım Sefa Bakış'la Mariupol Limanı'na indiğimizde, yani Azak Denizi'ne bakmaya gittiğimizde herhangi bir hareketlilik görmedik. Arkamızda ise Donbas'ın çatışmalı bölgeleri bulunuyor. Bu kapıdan ileri geçtiğimizde sadece beş kilometre sonra ayrılıkçıların elinde olan noktalar var. Tabii o noktalarda zaman zaman patlamaların yaşandığına dair haberler gelse de, yani bu tatbikatların başladığı günlerde çıkan o haberler e, buradaki paniği körükleyen bir diğer durum. Çünkü o haberlerde yalanlanıyor. Hem bölgedeki kaynaklarımızdan teyit etmeye çalıştığımızda hem de resmi kaynaklar tarafından büyük çapta çatışmaların ve patlamaların yaşanmadığı bilgisi elimizde mevcut. Tabii Donbas önemli çünkü Rusya'nın doğu bölümü, Rusya'ya sınır olan Ukrayna'nın doğu bölümünde bulunuyor ve o noktada da yine Rus askerlerinin olduğu biliniyor. Tabii Ukrayna'da tatbikatlarına devam ediyor. Donbas bölgesinde de bu tatbikatlar olacak ve bu tatbikatlara hem üst düzey askeri yetkililer hem Ukrayna Devlet Başkanı hem de Ukrayna Savunma Bakanı ziyarette bulunuyor ki dün Zelenski'nin açıklaması da Herson'daki tatbikat sonrasında olmuştu. Yine az önce bilgi penceremizde de ekranlarımıza getirdiğimiz gibi bu açıklamaların paniği körüklediğini, eğer bir kanıt varsa kendilerine sunulmasını istedi. Ukrayna Savunma Bakanı da Odessa, Harkiv, Kiev ya da başka bir yeri saldırganlar ele geçiremeyecektir açıklaması da bulundu. Ukrayna Savunma Bakanlığı da yine ordumuza güvenin dedi. Tabii ateşkes ihlallerinin zaman zaman yaşandığı biliniyor. Dün dokuz ateşkes ihlalinin yapıldığı belirtilmişti. Bu anlamda tabii bir de Ukrayna'dan ayrılması istenen hem görevliler hem de vatandaşlar var. Buna ilişkin de süre verilmişti. Bugün bazı uçakların geldiği bilgisi mevcut olsa da he, henüz o tahliyelere ilişkin bir bilgi, açıklama ya da görüntüye ulaşabilmiş değiliz. E, ve Kiev'de, tabii Kiev'deki dünkü protestolar, gösteri yürüyüşü de oldukça önemliydi. Ukraynalılar Kiev direnecektir diyerek yürüyüş gerçekleştirdi Ukrayna bayraklarıyla birlikte. Bizim Donbas'tan, yani Rusya-Ukrayna sınırındaki o çatışma bölgesinin sınırından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Gelişmeler oldukça bilgilendirmeyi sürdüreceğiz. Yeni ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.